Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz ile birlikte 8. ünitemize başlıyoruz. 8. ünitedeki konumuz ulaşım olacak. Transportation ve ulaşım araçları olacak aslında. İşte havada, karada, demiryolu, denizde vesaire. Önce unit dictionary dediğimiz ünitedeki bilmemiz gereken bazı kelimeleri bakalım. Air, sky, hava, gökyüzü demek. Bike, bicycle, bisiklet demek. Boat, tekne, bot demek. Bus, otobüs, car, araba demek. Get bu arada yani tabii ki bizde birden fazla anlamları var ama burada ulaşmak anlamında kullanacağız. Helicopter, helikopter, motorcycle, motosiklet, motorbike da kullanılabiliyor. On foot, yürüyerek, yaya olarak, plane, uçak, railway, railroad, demiryolu demek. Road, yol demek, sea, deniz, ship, gemi, take a taxi, taksi tutmak, train, tren, transportation, ulaşım, truck, lorry, ikisi de kamyon olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yani burada bu ünitedeki konumuz genel olarak ulaşım ve ulaşım araçları olacak. Evet, bu şekilde. Şimdi dinleyelim arkadaşlar. Ben müdahale etmeyeceğim. Zaten siz de telaffuzları duymuş olacaksınız.
Unit 8. Let's listen and repeat. Transportation. In the air.
Helicopter. Plane.
On the sea.
Boat. Ship.
On the road.
Truck. Bus. Car. Bike. Motorbike.
On the railroad.
Train.
Truck, lorry, bike, bicycle, motorbike, motorcycle, railroad, railway.
Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada tabi dediğimiz gibi truck ve lorry kamyon olarak kullanılıyor. Motorbike, motorcycle, motosiklet olarak kullanılıyor. Bike, bicycle, bisiklet, railroad, railway, tren yolu olarak kullanılıyor arkadaşlar. Zaten nerede? İşte havada, denizde, karada ve demiryolunda olmak üzere 4 farklı ulaşım türü var şu an itibariyle hali hazırda. Zaten de biz genel itibariyle plane, helikopter, yani daha çok değil mi? Yani kısa mesafeler mi? Uzun mesafelerde plane kullanılıyor. Uçak kullanılıyor yani. Biz şimdi çıkartmaları yapıştıralım ama biz söyleyelim. Yani yapıştırma şansımız yok. Sadece ben tıklayacağım. Boat, bot, bus, otobüs, plane, uçak, helicopter, helikopter, motorcycle, motorbike, motosiklet, train, tren, bike, bicycle, bisiklet, ship, gemi, truck, lorry, kamyon, car, araba. Evet. Bu şekilde olacak. Evet. Burada arkadaşlar bir sonraki dersimizde de inşallah nerede sorusunu sormayı öğreneceğiz. Onları cevaplamayı öğreneceğiz inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.